Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli yumuşacık pamuk poğaçalar hazırlayacağız. Poğaçamız için Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli yumuşacık pamuk poğaçalar hazırlayacağız. Poğaçamız için hemen yapmaya başlayalım. Çünkü mayalanması da gerekiyor. Bunun için bakın bir tane yaş maya kullanıyorum. Bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Yaş mayanız var ise yarım yaş maya kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben bugün biraz fazla yapacağım. Büyük boy bir bardak kullanacağım. Normal 200 mililitrelik bardak kullanıyorsanız eğer yarım paket yaş maya, yani şöyle, ya da bir paket toz instant maya kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi ben bugün büyük bardak ölçüyle yapacağım. Onun için bu mayanın hepsini kullanıyorum. Fakat sizler için 200 mililitrelik ölçülerimi vereceğim. Şöyle bakın ufalıyorum. Üzerine şekerini de koyacağım. Daha kolay ufalanacaktır. Şekerini de koydum. Şekeri ile birlikte parçalayacağım. Şöyle yaptığınızda ufalanacaktır zaten. Ekstra bir ön mayalama yapmayacağım. Sadece sütüm ile birlikte yağım ile ezeceğim ve yoğuracağım. Çok fazla ön mayalama yapmıyorum ben. Çünkü bu şekilde de zaten mayalar çok güzel kabartıyor. Zaman kaybedip ön mayalama yapmak istemiyorum. Bazı tariflerde tabii ki yapmayınca olmuyor. Bunu da yapmayacağım. Şimdi üzerine bakın birleşti şeker ile birlikte maya. Üzerine yağ ve sütümü ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı, benim büyük gördüğünüz gibi sıvı yağım var. Onu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ilık sütüm var. Süt 2 su bardağı kullanacağız arkadaşlar. Bir tanesini ekledim. İkinciyi de ekleyip karıştırıyorum.
Şöyle biraz un ilave ediyorum. Un ölçüsünü tam olarak veremiyorum. Unun kalitesine göre değişebiliyor arkadaşlar. Daha az daha fazla kullanılabiliyor. Şimdi üzerine tuzunu ekliyorum. Tuzunu da normal 200 mililitrelik bardak kullandığınızda arkadaşlar bir tatlı kaşığı, ben şimdi bir yemek kaşığı kullandım. Söylediğim gibi normal 200 mililitrelik olan ölçülerini sizin için zaten yazacağım. Yazılı olanı o. Bu biraz fazla olacak. Evet, ben artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şöyle azar azar unumu ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Bakın arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hamurum toparlandı. Bu benim için yeterli demek. Görüyorsunuz siz de. Ama elime de hala yapışıyor. Ama bunun bir önemi yok. Çünkü böyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi üzerine sebzelerini koyacağız. Hamurumu şöyle kenara alıyorum. Sebzelerini hazırlayıp üzerine ekleyeceğim. Sebzeleri için arkadaşlar böyle dereotum var. Şöyle 2-3 dal taze soğanım var. İnce, çok ince doğramamız gerekiyor. İçinde böyle kaybolsun diye. Şöyle incecik doğruyorum. Hemen hamurumun üzerine ekleyeceğim. Şöyle dereotumu da ince minik minik doğruyorum. Dereotumu da üzerine ekliyorum. Şöyle biberlerimi rondoma atıyorum. İyice suyu çıkıncaya kadar, incecik oluncaya kadar biberlerimi çekeceğim. Evet, biberim de hazır. Onu da hamurumun üzerine ekliyorum. Bakın sulandı böyle iyice un ufak oldu. Şimdi tekrar dereotu, taze soğan ve biber hamuruma geçinceye kadar yoğuruyorum.
Bakın arkadaşlar, bütün malzeme birbirine geçti. Ben artık üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Güzelce mayalansın. Ondan sonra şeklini vereceğiz. Hamurumu yeterince mayalandırdım. Çok fazla da bekletmiyorum. Bakın bir kabarmaya başladı, kabardı. Çok aşırı da kabarmayacak. Normal poğaçalar gibi mayaladığımızda böyle çok çok kabarmayacak. Çünkü içinde bol sebzeleri var. Bunun için bu kadar zaten mayalanması yeterli. Şimdi şeklini verelim. Şöyle kenara alıyorum. Beyaz peynir küp küp kestim ben. İçine peynirimi koyacağım. Hamurumu da yanıma alıyorum. Şöyle bir kaseye de sıvı yağ koydum. Elimi yağ batıracağım yapışmaması için arkadaşlar. Şöyle bakın, hafif avuç içimi yağlıyorum. Şöyle kenara alabilirim. Hamurumuz yumuşak bir hamur. Elimize yapışan bir hamur. Büyüklüğü de tamamen size kalmış. Şöyle toparlıyorum. Hamuruma şöyle bastırdım. Çok fazla havasını almadım. Hafiften almanız yeterli. Zaten böyle yuvarlayacağınız için toparlanacaktır. Şöyle bakın, içine bir parça beyaz peynirimden koyuyorum ve kapatıyorum. Şimdi şöyle yuvarlıyorum. Yumuşak bir hamur olduğunu söylemiştim ve bu kadar. Şöyle elimi tekrar yağlıyorum. Büyüklüğü de size kalmış. Mandalina büyüklüğünde diyebiliriz. Yumurtadan büyük parçalar koparıyorum ben. Şöyle peynirimi koyup hemen kapatıyorum. Bütün poğaçalarımı bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Ben poğaçamın şekillerini verdim. Şimdi üzerlerini örtüyorum. 30 dakika böyle tepsi mayası yapacağım. 30 dakikada zaten hamurumu yoğurunca mayalandırmıştım. 30 dakika o şekilde. Şimdi 30 dakikada da tepside mayalanacak. Ondan sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüp pişireceğim poğaçalarımı.
Üzerlerini de örtüyorum daha güzel böyle mayalanması için, sıcak tutması için. Evet. Poğaçalarımın bakın üzerlerini açıyorum. Yeterince dinlendi. Şimdi yumurta sarısı süreceğim üzerine. Çok az, böyle bir tatlı kaşığı kadar yağ koydum yumurta sarıma. Üzerlerine şimdi süreceğim. Bütün poğaçalarımın yumurta sarısını sürdüm arkadaşlar. Şimdi 180 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Evet arkadaşlar, benim poğaçam pişti. Fırından çıkınca üzerine ben temiz pamuklu örtülerimden yine örtü örttüm. Kurumaması için. Şimdi artık poğaçalarım hazır. Bakın çok güzel oldular. Yumuşacık. Çok da lezzetli. Bol sebzeli içi. Şöyle içinde göstermek istiyorum. Harika oldular. Servis tabağıma alabilirim artık. Evet, poğaçalarımız hazır. Harika oldular. Dereotlu, kırmızı biberli, taze soğanlı, içi de peynirli, yumuşacık böyle puf puf poğaçalarımız harika oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tanesini göstermek istiyorum sizlere bölüp tam olarak şöyle içinin rengini, dokusunu ne kadar güzel olduğunu sizler de görüyorsunuz değil mi? Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tarifimi beğenip yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yapıp denediğinizde de yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı inşallah sizler de seversiniz. Biz çok seviyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.